Selam millet. Bugün gündem yine bomba gibi. Borsalar toparlandı. Hükümet kapanma tehlikesini atlattı. Uzaktan çalışma düşüşte. Tesla bütçe dostu Model Y geliştiriyor. Wall Street şokta. Hazırsanız başlayalım. Borsa haftayı güçlü kapatıyor. Borsa toparlandı. Dow Jones yüzde bir virgül yedi arttı. S and P beş yüz yüzde iki virgül bir arttı. Nasdaq yüzde iki virgül altı arttı. Haftanın başındaki çöküşün ardından teknoloji hisseleri toparlanarak endeksleri yukarı çekti. Yine de hem S and P beş yüz hem de Nasdaq üst üste dördüncü haftada düşüş kaydetti. Borsa bir düştü bir çıktı, roller coaster gibi. Senato hükümet kapanmasını önledi. Senato, hükümetin kapanmasını önlemek için altı aylık bütçeyi onayladı. elli dört bölü kırk altı oyla geçen bütçe savunma harcamalarını artı altı milyar dolar artırıyor. Savunma dışı harcamalarda ise on üç milyar dolarlık kesinti var. Bütçe krizi şimdilik çözüldü ama uzun vadede ne olacak? Uzaktan çalışma düşüşte. Pandemiden sonra uzaktan çalışmanın altın çağı bitiyor. Şirketler çalışanlarını ofise geri çağırıyor. Yöneticilerin yüzde otuz üçü tam zamanlı ofis dönüşü istiyor. Evden çalışma dönemi sona mı eriyor?
CrossFit satışa çıkıyor. CrossFit zor günler geçiriyor. Küresel şube sayısı on dört binin altısına düştü. Yıllık CrossFit Games'e katılım büyük ölçüde azaldı. B-Sport isimli İsviçreli şirket olası alıcı olarak öne çıkıyor. Fit kalmak için yeni bir sahip mi gerekiyor?
Tüketici güveni düşüşte. Tüketici güveni beklenenden daha fazla düştü. Michigan Üniversitesi Endeksi elli yedi virgül dokuz, Kasım iki bin yirmi ikiden beri en düşük seviyede. Geleceğe dair beklentiler yüzde otuz düştü. Enflasyon korkuları uzun vadeli endişeleri artırıyor. Piyasalarda panik mi başlıyor? Terfi edemedin mi? Sakin ol. Terfi alamayınca hemen pes etmeyin. The Wall Street Journal'a göre terfi kaçırmak bir fırsat olabilir. Yüksek profilli projeler, prim ve stratejik pozisyonlar için fırsat yaratabilir. Terfi olmadı ama belki terfiye giden yol açıldı.
Facebook'un Tell All kitabı tartışma yaratıyor. Meta, Sarah Wynne Williams'ın kitabının tanıtımını engelledi. Yine de kitap satışları patlama yaptı. Meta, bu kitap yanlış ve iftira dolu. Yasaklanan kitaplar her zaman daha fazla satmaz mı? Wall Street'in sert uyandırma çağrısı. Son üç haftada S ve P beş yüzünden beş trilyon dolar silindi. Trump'ın belirsiz tarife politikaları piyasaları sarstı. Wall Street Journal, piyasa, Trump yönetiminin önceliklerini yanlış anladı. Piyasa, Trump'tan ne bekliyor?
Tesla'dan bütçe dostu Model Y. Tesla, Çinli rakiplerine karşı fiyatı düşürüyor. Yeni Model Y, mevcut modelden yüzde yirmi daha ucuz olacak. Fiyat otuz altı bin dört yüz dolardan daha düşük hedefleniyor. İlk olarak Çin'de, sonra A B D ve Avrupa'da satışa çıkacak. Elektrikli araç savaşında yeni round başlıyor. Stream platformlarında premium dönemi başladı. Yayın platformları artık daha fazla ücretli içerik sunuyor. Abonelik fiyatları yükselirken premium içerik daha pahalı hale geliyor. Parası olan izliyor, olmayan dışarıda kalıyor. İzlemek için daha fazla para mı vereceğiz? Alaturka Nabız'dan bu kadar. Burası Alaturka Nabız. Yine harika bir gün geçirdik. Borsa yükseldi ama dalgalanma sürüyor. Tesla bütçe dostu modelle geliyor. Hükümet kapanması şimdilik engellendi. Ama uzun vadede ne olacak? CrossFit satışta, bakalım kim alacak? Alaturka Nabız'da sıradaki haberleri kaçırma. Nabzını yüksek tut, takılmaya devam et.